Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz YouTube kullanıcıları için yeni bir sistem oluşturdu. Bu sistem 4000 saat 1000 abone olmak şartıyla para kazanma aktifleştirme yapabiliyorsunuz. Tabii ki 4000 saat ondan sonra 1000 aboneniz yoksa para kazanmayı aktifleştiremiyorsunuz. Yani AdSense'yi aktifleştiremiyorsunuz. Bu yüzden artık 1000 abone ve 4000 dakika izlenme zorunlu hale geldi. Şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bakıyorum videolara falan YouTube üzerinden baya bir bununla ilgili videolar hazırlanmış, videolar yapılmış. Ama maalesef ki tam olarak bilen bilmeyen herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor. Şöyle bir sorun var arkadaşlar. Şimdi bunu iyi bilmek lazım. Daha önce izlenmeniz varsa, diyelim ki daha önce işte 2000 izlenmeniz var. 2000 saat, işte 1000 saat izlenmeniz var veya işte 3000 saat, 4000 saattan az bir izlenmeniz varsa bu geçerli sayılmıyor. Yani diyelim ki 3000 izlenmeniz var ve böyle bir uyarı geldi size, işte aktifleştirme, AdSense aktifleştirme, para kazanma aktifleştirme devre dışı bırakıldıysa buna rağmen bundan sonra yani o 3000 saatlik geçersiz. 3000 saatliği bir kenara koyacaksınız ve bir sene içinde, yani 12 ay içinde bu uyarıyı aldıktan sonra 4000 saat geçerli. Yani o yaptığınız, şu ana kadar yaptığınız o 2000 saatlik diyelim, işte dakika diyelim, bunlar ona dahil değil. Yani ondan sonra. Şimdi böyle bir şey var arkadaşlar. Misal bakıyorum videolarda falan, işte arkadaşlar yorumlarda falan, işte benim 10.000 dakikam olmuş, işte bilmem biri diyor benim 5000 dakikam, 5000 saatim falan olmuş diyorlar. Bu daha önce sizin yaptığınızla beraber, evet, orada başvuru yaptığınız zaman, incelemeye aldığınız zaman tekrardan tık geliyor üstüne, tam işte 1000 dakikayla 4000 saat izlenme tamamlandı, işte incelenecek diye orada size belirliyor ama bu inceleme alındığı zaman orada göreceksiniz ki bu 4000 dakika, 4000 saat İtiraz edilecek ve işte 12 ay içinde bu 4000 saatin olması gerektiğini size bildirim olarak uyarı şekilde size gönderecekler. Bunun için arkadaşlar buna dikkat ediniz. İşte daha önce yaptığınız izlenme ve sonraki o uyarıdan sonra yaptığınız izlenme ile beraber eğer ki 4000 saat olduysa başvurmanızı gönderin ama izlenmelerinizi gene yaptırın ki o bir sene içinde 4000 saat olup ondan sonra sizin yaptığınız bu incelenmeleri ve başvurunuz kabul edilsin diye. Ben bunu bir video olarak size söylemek istedim arkadaşlar. Çünkü bakıyorum baya bir arkadaşlar işte 4 aydır, işte 1 aydır, 6 aydır, 1 aydır falan başvuru gönderdim ve hala inceleniyor diye bekliyor diyorlar. Sebebi budur arkadaşlar. Yani 4000 dakika siz uyarı aldıktan sonra izlenme yapmanız gerekiyor. Yani daha önce işte benim diyelim 1000 dakikam 1000 dakika veya 1000 saat bir izlenmem var. Bu ona dahil değil. Ondan sonraki, yani size bugün uyarı geldi. Ondan önce sizin işte kaç dakikanız veya kaç saat izlenmeniz varsa onlar geçerli değil. Uyarı geldikten sonraki dakika veya saat geçerli olacaktır. Onun için bu inceleme bu kadar uzun sürüyor arkadaşlar. Yani bunu bu şekilde tamamlamayan arkadaşlar incelenmeye alınmıyor. Tam orada incelenme diyor ama yani bu o şekilde duracaktır. Yani ta ki sizin 4000 dakika izlenmeniz veya 1000 abone yapana kadar o orada öyle duracaktır, işte inceleniyor diye. Yani buna dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu tür videoların yapmam için arkadaşlar kanalıma abone olursanız, like veya yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Sormak istediğiniz veya aklınızı kurcalayan bir durum varsa yorum kısmından bana yazabilirsiniz. Her türlü şekilde elimden geldikçe size yazmaya gayret göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bir de izlenme, hani nasıl izlettiririm videolarımı, videolarım işte izlenmiyor, nasıl yapacağım diyebilirsiniz. Şöyle bir yöntem de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Diyelim ki bir Facebook sayfanız var ve bu Facebook sayfada bir grup oluşturun. İşte 10 kişilik, 20 kişilik, 15 kişilik veya işte ne kadar yapabiliyorsanız arkadaşlar. Ve o grup halinde işte birbirinize videolarınızı atın. Birbirinizin videolarını izleyin ki farklı farklı ip numaralardan ve farklı farklı bilgisayarlardan bu izlenmeler olsun. Siz kendi bilgisayarınızdan hep aynı ip üzerinden izlerseniz kendi videolarınızı, Bu geçerli sayılmaz. Göreceksiniz ki arkadaşlar yaptığınız dakikalar, yaptığınız izlenme sayıları gün geçtikçe silinecektir, azalacaktır ve öyle bir hata yapmayın arkadaşlar. İkincisi arkadaşlar, biliyorsunuz ki Chrome üzerinde eklentiler var arkadaşlar. İşte IP adresi değiştirme, buradan girdiğin zaman işte diyelim Amerika'da kendini gösterme veya işte buradan girdiğin zaman diyelim Çin'de, Japonya'da vesaire gibi ülkelerde IP numaralı olarak kendini gösterebiliyorsun. Bu şekilde de kendi videolarınızı yani o şekilde bağlanıp kendi videonuzu izleyebilirsiniz. Bu şekilde de videolarınızın izlenmesini arttırabilirsiniz ama bu da tabii ki riskli. Çok fazla üst üste bunu yapmayın arkadaşlar. Çok fazla üst üste bunu yaptığınız zaman YouTube tarafından bu algılanır ve gene tehlikeye girersiniz arkadaşlar. Şu anki videoda söyleyeceğim, anlatacağım bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi videomu beğenip bana abone olursanız sevinirim. Başka videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.